Canım sen çok yoruldun. Hadi git yat, gerisini ben hallederim.
E, paketler?
Ben hallederim. Hadi git yat sen.
İyi tamam. İyi geceler Deniz abla.
İyi geceler sana da.
Deniz, bitmedi mi daha?
Şunları da sarayım, bitti.
Ben sana yardım edeyim. Ozan kucağımda uyuyakalmıştı. Ben de dedesinin yanına yatırdım şimdi.
Sağ ol. Ayrıca ilgilendiğin için de çok sağ ol.
Büyük zevk benim için. Çok seviyorum keratayı.
Hı. O da seni çok seviyor. Fakat sana çok bağlandı. Derken duydum. Ayrılmaktan çok korkuyor.
Korkmasına gerek yok ki.
E bir gün ayrılacak ama. Yani biz başka bir eve çıkınca. Ama hiç merak etmesin. Ailecek görüşürüz. Yani umarım buna da alışır.
Bir yere gitmenize gerek yok. Yani ev yeterince geniş. Hepimize yeter.
Sağ ol Mirat. Bizim için yaptıkların çok bile.
Neyse, bundan bahsetmeyelim. Ozan gibi bir çocuğum olmasını çok isterdim.
E olacak. Sen de Selma da çok iyi insanlarsınız. Eminim bebeğiniz de muhteşem olacak.
Dur bir bakayım bir dakika. Bir şey oldu mu? İyi misin? Acıdı mı?
Deniz abla kö...
Ben başımı...
Köfteleri dolaba koymayı unutma diyecektim ben de. Öyle işte.
Mirat yanlış anladı.
Ben anlatırım. Yok bir şey.
Of, of.